Herkese selam. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Ekonomik mutfak olarak dediğim gibi paylaşıyorum. Paylaşımlarımı ne kadar evimde malzeme varsa onlardan üç çeşit, iki çeşit, bir çeşit yemek çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok kolay ve çok basit yemekler yapmaya çalışıyorum. Çalışan bir anneyim. İşten gelir gelmez direkt mutfağa dalıyorum. Hiç dinlenmeden, oturmadan. Çünkü evde çocuklarım var, eşim var. Mecburen yemek yapmak zorundayız birimiz. Gayet güzel evimizde nasıl yemekler çıkaracağımızı hep birlikte karar veriyoruz ve malzemelerimiz neyse, Rabbim ne verdiyse hayırlısıyla inşallah yemeği nasip etsin herkese. Güzelce yemeklerimizi yapıp oturup yiyoruz afiyetlice. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu kanalıma da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ilk olarak işten gelir gelmez mutfağa daldım. Kolayca bir mercimek çorbası yapıyorum ve gerçekten bu şekilde yaptığımız zaman çok lezzetli oluyor. Kuru soğan, patates, havuç birer tane doğradım hemen onu güzelce. Ee, çok ufak da doğramanıza gerek yok. Zaten üçünü birden güzelce kavuruyorum. Çiğden de yapabilirsiniz ama ben kavrulmuş yapıyorum ve çok çok lezzetli oluyor. Gerçekten tavsiye ederim. Mercimeklerimi yıkadım, süzdürdüm, suyunu birazcık beklettim. Onlar zaten ıslatılmış oluyor, çabuk kavruluyor. Hemen gerçekten çok lezzetli bir tarif. Tuzunu, pul biberini attım, birazcık karabiber attım. Hemen onun suyunu koydum. Şimdi dolmama geçebilirim. Ben ikişer tane dolma yaptım. Biz beş kişiyiz. Yaklaşık on dolma, bir tane de büyük boy patates ve üç tane de küçük domates yaptım. Ben kendim domates seviyorum içinde. Domates yaptım derken hani domateslerimi sadece biberlerin yanına o şekilde tüm tüm koydum. Onların içini asla doldurmuyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor piştiği zaman. Pirincimi ıslatmıştım zaten, güzelce iyice yıkadıydım. Tekrar bir suyunu süzdüm. Sıcak suyunu da döktüm. Tuzunu döktüm. Suyunu da süzüp hemen şimdi kuru soğanımı doğradım. Bir, bir tutam da maydanozumu içine doğradım. Bir tane de ufak boy domatesim, hemen onu küp küp doğrayıp içine atacağım şimdi.
Bir yemek kaşığı da salça koydum. Ben acı olsun istemiyorum. Biber salçası sevenler onu da kullanabilir ama dolma biber de çok acı güzel olmuyor. O yüzden size de tavsiyem birazcık biberini az kullanırsanız dolma biber daha da lezzetli oluyor. Tuz, karabiber, pul biber, nane attım. Onu da güzelce iyice zeytinyağı, sıvı yağ karışımı var benim e, yağlığımda. Onu da kullandım. Şimdi tenceremin dibinde birazcık iki üç yemek kaşığı sıvı yağımla birlikte salçamı kavuracağım. İç harcımı harmanlayıp onu bekleyene kadar salçamı da bir tarafta kavrulsun istiyorum. Ben dolma biberin dibine kesinlikle salçayı kavurarak yapıyorum ve çok çok lezzetli oluyor. Bir de böyle deneyin derim. Çok güzel oluyor. Lezzetine doyum olmuyor gerçekten. Evet, iç harcımı da karıştırdım. O bir tarafta beklerken ben hemen şimdi dolmalarımın içlerini çıkarmaya başladım. Zaten yıkadım. Dolmalarım temiz. Salçamı da bir tarafta kontrol ediyorum ki yanmasın diye. Evet, salçam güzelce kavruldu. Mis gibi kokusuyla her tarafı salça kokusu sardı. Çok güzel kokuyor bu şekilde. Şimdi dolmalarımın içini doldurup tencereme yerleştiriyorum. Çiğden salçasını koyup sosunu yapınca çok bu kadar lezzetli olmuyor. Deneyince göreceksiniz. Dolmalarımın altında ben birer tane bıçakla böyle deldim. Bıçakla delince dolmanın sosu da içine girdiği zaman daha da bir lezzetli oluyor. Gerçekten mis gibi oluyor. Şu an mis gibi kokuyor. Ocağa koydum, pişti. Evet, çok güzel görünüyor. Evet, mercimek çorbam, dolmam, bir de yanına spagetti, çubuk makarnam hazırladım. Çocuklar çok seviyor yanına. Yanına da bir kase yoğurt, turşu, salata, ayran. Şahane bir sofra oluyor. Her zaman et olmasına gerek yok soframızda arkadaşlar. Gerçekten çok ee, her şey pahalı biliyorsunuz. O yüzden hemen ekonomik mutfağımda sebze olarak ne varsa onu pişirdim. Evet, çorbalarım mis gibi. Eğer yüzüne biber sosu yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben sade yaptım. Çünkü salçasını falan kavurduğum için, çiğden koymadığım için gerçekten tadı tuzu muhteşem oluyor. Deneyebilirsiniz.
Evet, o patatesin tadı bir başka oluyor. Kesinlikle dolma yaparken korun ben bir tane içine. Yiyen yer, yemeyeni bırakırlar bana. Ben çok severim.
Çorbaları geri alacağım o yüzden. Niye? O yok
Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim size de.
Hı hı. Tut tut tut.
Evet, bütün yemeklerim hazır. Şimdi artık soframıza geçebiliriz.
Annem ben.
Evet, afiyet olsun şimdiden deneyecek olan arkadaşlara. Hoşça kalın.